Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle e, bugün sizlerle G iki A hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki e, bannerımızda bir değişiklik oldu. Sol aşağıdaki sponsorumuz cüzdanım kısmı kalkıp yerine G iki A geldi. Yakında da başka şeyler gelebilir. Bakacağız. Şimdi öncelikle G iki A ile anlaştık. E-posta üzerinden bana yazmışlardı. Daha sonra Skype'tan konuştuk falan fişman. Şimdi öncelikle G iki A'de Goldmine dediğimiz bir şey var. Size hemen ondan bilgi vereyim. Ve daha sonra açtığım beş tane e, random key hakkında da birkaç bilgi vereceğim. Şimdi e, bildiğiniz üzere G iki A bir hani sanal oyun alışveriş sitesi. İsterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz alabiliyorsunuz. Fakat şu şekilde bir sistem var. Cookie sistemi var. Bu cookie'ler biriktikçe ve e, insanlar sizin linkinizden alışveriş yaptıkça size bir miktar para geliyor. Hemen şöyle or- örnek olarak aşağıdan göstermek istiyorum. Mesela şu gördüğünüz e, dört kişi e, benim linkimden alışveriş yapmış ve bana düşen kar da bu, burada görüyorsunuz. Fakat hani küçük oyunlar olduğu için böyle hani diğer oyunlarda işte bir dolar iki dolar yine size kar geliyor. Bunun nedeni ise sizin onları teşvik etmeniz, e, referans linkinizden sizin tıklamaları. Yani olay bu tamamen. E, ben de hani G iki A ile konuşuyordum. E, dediler isterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz, hani insanlar da yararlanır falan dediler. Ben de tam kabul ettim. Hani şu an hiçbir e, bana ne video çekin, şunu yap, şu linkleri yerleştir falan diye böyle arda arda bir şey demediler. Sadece anlaştığımız şeyler işte banner'da resim ve açıklamada link, bu kadar yani. Benim tek yaptığım bu. Onlar da bize ileride e, yapacağım çekilişler için yardım edecekler. Tüm olay bu. Birkaç tane de oyun verecekler umarım, yani öyle anlaştık. E, şimdilik bana e, on euroluk e, hediye çeki yolladılar şeyden, Goldmine'dan. Ben beş adet random C D K aldım ve şöyle size çıkan oyunları göstermek istiyorum. Yani kar etmedim şu anda söyleyeyim. E, ama fakat o random C D K'lerden, hatta şöyle direkt örnek olarak göstermek istiyorum. G T A'de e, şuradan şunu sil abi. Enter'la. Hı. Şu gördüğünüz nerede o? E, şunu almıştım. Ee, buradan ciddi söylüyorum size, hani şey çıkaranlar da var. Ee, Minecraft değil de G T A çıkaranlar da var. Fakat bir şanssızlık, bir dolarlık item bile çıkaramayan, ya bir dolarlık oyun bile çıkaramayanlar var. Şimdi bir ilk çıkan bir oyun bu. Diğer oyunu göstermek istiyorum. Diğeri bu. Şanstır ki aynı oyunun birincisi bu. Ee, üç etti. Dördüncü oyunumuz nerede? Bir dakika. Dördüncü oyunumuz bakıyorum. Oyun alındı bugün de. Evet. Dördüncü oyunumuz bu ve son olarak yüklediğim oyun beşinci oyunumuz bu. Bunu yükledim. Bu güzel bir oyun çünkü hoşuma gitti. Ee, oynayacağım, daha girmedim ama gameplay'ine baktım. Hoş bir oyun. E, bu arada beni Steam'den ekleyebiliyorsunuz fakat artık dolduğu için kabul edemiyorum söyleyeyim. Şimdi efendim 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 efendim. Ee, bu gördüğünüz bu arada şu an zaten şu anda kullandığım tasarım. Onu kendi el cihazlarımla yaptım. Evet, e, gelen bakiye nereye geliyor? Yani gelen o insanlar tıklayıp aldığı zaman direkt sizin hesabım kısmına geliyor. Gösterge paneli falan fişman dediğiniz zaman zaten gözükecektir. Ee, biraz burayı inceleyelim. Ee, burada sizin referans linkiniz var. Bu da davetiye linkiniz. Eğer arkadaşınız da bu şekilde sizin gibi hani para kazanmak veya işte küçük kar elde etmek istiyor ise bu davetiye linkinden e, yollayınız. Benim davetiye linkim de aşağıda. E, isterseniz ondan kayıt olabilirsiniz. İsterseniz bu referans linkine tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Yani bunda bir şey yok zaten. Ben bunu koyacağım. E, bundan tıklayıp üye olursanız e, her iki tarafta kazanacaktır. Bu arada şimdi bu e, ücret sadece burada kalmıyor. Şu şekilde ödeme dediğiniz zaman sadece hani bu tarafta G iki A'de değil de gerçekte de PayPal'ınıza parayı çekebildiğiniz söyleniyor. Bakın burada PayPal email, PayPal bu şekilde payout, yani gönder parayı, o şekilde oluyor. Bakalım başka Skrill, Web Money, Bank Transfer. Bu şekilde tabi meblağlar büyüdükçe banka transferi de oluyormuş ama en uygunu sanırım PayPal. İşte buraya e, ne kadar göndermek istediğinizi bunlarla PayPal hesabınız bu şekilde G iki A'den de hani para kazanıp gerçekte de kullanabileceğiniz PayPal'ınıza yollayabiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi benim linkim aşağıda, ona tıklayıp e, buraya katılabilirsiniz. E, linklerinizi alın, işte arkadaşlarınızla paylaşın, Facebook'ta paylaşın falan ama çok spam yapmayın. Kimse istemez onu yani, çok böyle her videonun altında yorum olarak atmayın insanlara. Ee, onun dışında umarım video beğenmişsinizdir. Ee, G iki A'yı e, işte anlaştık. Bunu da size söyleyeyim dedim. Hani zaten biliyorsunuz çoğu kanalda G T A şey. Ama böyle bir ekstra bir şey yapalım dedik. En azından siz de e, sistemin nasıl olduğunu anlamışsınızdır. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için video beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.